Evet, İzmir'e uzanıyoruz. İzmir'in Tire ilçesinde İZSU tarafından yapılan çalışma çevre sakinlerini dehşete düşürdü. Mahalle muhtarı tarihi caminin hemen dibine yapılan sondaj çalışmasının derhal durdurulmasını istedi.
Bunun durdurulmasını istiyoruz yani biz.
Tire'de tarihi caminin hemen dibinde İZSU tarafından yapılan sondaj çalışması sonucu ortaya çıkan manzara çevre sakinlerini dehşete düşürdü. Mahalle muhtarı çalışmanın derhal durdurulmasını istedi.
Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmış bir minare. Burayı çakarken izin alındı mı, alınmadı mı hiçbir malumatım yok mahalle muhtarı olarak.
Tire Duatepe Mahallesi sınırlarında bulunan tarihi Hafsa Hatun Camisi'nin hemen dibinde İZSU tarafından başlatılan sondaj çalışmasına vatandaşlar tepki gösterdi. Yapılış tarihi 1300'lü yıllara dayanan caminin mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait. Caminin hemen dibindeki sondaj çalışması esnasında yer altından çıkan malzemenin cami duvarının dibine yığılması muhtarı da isyan ettirdi.
Caminin duvarı tabii, o caminin duvarını koymuşlar yani.
Hafsa Hatun Camisi'nin tescilli eser olduğunu belirten Duatepe Mahallesi muhtarı Muharrem Ötegen çalışmanın derhal durdurulmasını istedi.
Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmış bir minare. Burayı çakarken izin alındı mı, alınmadı mı hiçbir malumatım yok mahalle muhtarı olarak. Ama bu sonra ileride bu minare yıkılırsa, buraları harap olursa ne olur? Yıkılabilir, olabilir yani bu kadar sarsıntıya karşı minare de yıkılabilir. Bunun durdurulmasını istiyoruz yani biz. Başka çakılacak yer kalmadı mı yani buradan başka?